Kapı kilitli.
Aha silah çekti, silah çekti.
Açık açık açık.
Yakalandım.
Silah çekti. Abi paramızı çalacaklar, paramızı. Yalpalanıyoruz abi ya. Rüzgardan çok etkileniyorum. Alabora bak.
Oğlum dikkat et lan, dikkat et.
Abi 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 abi.
Oğlum düşürme bak, on iki milyon verdik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grand Roleplay'deyiz. Efsane bir şekilde G T A beş videoları Grand Roleplay'de devam ediyor. Arkadaşlar videonun başındayken size Grand Roleplay'i kısaca tanıtmak istiyorum. Sunucuya nasıl kayıt olup indirebileceğinizi göstereceğim. Açıklamadaki linke basarak bu siteye geliyorsunuz. Kayıt ol tuşuna basıyorsunuz. Lisanslı bir G T A beşinizin olması gerekiyor. Buradan onaylayıp İngiltere iki sunucusunu seçip isim, mail ve parolanızı yapıp buradan şifrenizi oluşturduktan sonra ben robot değilim kısmını tamamladıktan sonra kayıt olduktan sonra sizi indirme sayfasına atıyor ve oyunu indirip oyunuza giriyorsunuz. Ailemize katılmak için With My Family'yi seçiyoruz ve buradan arama kısmına gelip ekip diye arama yaptığım zaman ekip ailesini görüyorsunuz. Buradan hemen gelip join'e basmanız yeterli. Bastıktan sonra ekibimize katılacaksınız. Buradan da My Family'ye gelip ailemizde olduğumuzu görebileceksiniz arkadaşlar. Ailemize hoş geldiniz. Ailemize katılmayı da her şeyi gördüyseniz sizler de artık videolarda ve canlı yayınlarda benimle birlikte oynayabilirsiniz. Hem Emre Bozkurt'un yayınlarında hem de benim yayınlarımda yayınlara gelip birlikte takılabilirsiniz. Emre abi. Abi ne oldu?
Kardeş çok yorgunum lan. Oğlum çok yorgunum.
Ne oldu la sana?
Abi ne oldu?
Oğlum uykusuzum la.
Abi ilaç milaç Abi elinize niye emanetleri çektiniz abi siz bir anda?
Ama sıkıntı yok kardeş. Yo yo sıkıntı yok.
Hayırdır?
Kim lan Sezer?
Abi beni tanımıyor musun?
Oğlum sen kimsin lan?
Bu kim la?
Ya Emre abi al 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 sen bir sandviçi de kendine al, muz vereyim sana abi, sen muz seversin.
Tövbe.
Abi sen bir muz.
Kardeş ben bir ilaç içeyim la.
Abi muz verdim, muz bak. Ya ilaç milaç abi, sağlığa böyle her şey iyi gelmez.
Tamam kardeş, muz yiyorum.
Muz yesen. Abi muzu ye.
Maşallah maşallah. Afiyet olsun.
Maşallah abi. Vallahi muzu yedi bitirdi.
Tamam. Oo canavar oldum bak.
Oo kendine geldin mi?
Abi sen var ya kendine geldin.
Bak bak.
Bu arada
Dipçik gibi oldu
Canavar.
bu arada ben de
dipçik.
Canavar oldum vallahi.
bir sandviçimi yiyeyim abi ya. Karnım.
Kardeş he, sen de ye can, canlar.
İstiyorsunuz mu? İstiyorsunuz mu?
Yok eyvallah eyvallah.
Ha.
Kahvaltı yaptın sabah evden çıkarken sağ ol.
Abi vallahi karnım açtı, ne yapayım ben de ya. Şöyle bir yiyeyim şunu da. Şimdi Emre abi.
Yok kardeş.
Abi bugün gidelim. Tamam mı? Bak bankada yedi buçuk milyon lira para duruyor. Bak buraya G altmış üçü, lisansını falan her şeyini ayarladık. Her şeyimiz tam bizim.
Yedi buçuk milyon mu?
Bak bankamda yedi buçuk milyon var. Sende kaç var?
Yedi mi buçuk milyon duruyor?
Bak adamın eğlencesi yerine geldi.
Yedi buçuk milyon dedi birisi. Yedi buçuk milyon.
Abi şimdi fikri veriyorum. Bak her şeyimiz var. Bak garaj A'dan Z'ye dolu, çocuklar da çıkartmış arabaları gezmişler çoğu da neyse. Helikopterimiz biliyorsun dışarıda eksik. Gidelim helikopterimizi alalım. Yani piyasada bir
Evet başka ne alacağız?
Sen evimizi
şeklimiz olsun.
Evet.
gösterdin mi daha önce yayınlarda falan?
Abi evimizi göstermedim. Ya şey yayın son yayında gösterdim, havuzunu falan göstermedim. Bir gidip bir helikopteri indirirken insanlar görür ya Emre abi.
Tamam.
Tamam kardeş. Senin yanında sende kaç para var toplam?
Helikopteri ben indireceğim.
Bende dört buçuk milyon var.
Aa ben de bende de yedi buçuk milyon var. Güzel bir helikopter alabiliriz diye düşünüyorum. Bir gidip bakmak lazım helikopterciye.
Tamam. Tamam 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 baba.
Gidelim.
Helikopterciye gidelim. <laughs>
Hadi gidelim Sezer abi.
Eyvallah. Tamam listeyi, listeyi yazdım evet tamam.
Abi sen sür, bizim şoförlüğümüzü yap. Emre abicim en fazla para da bende. İn oradan. Baba benim.
Tamam gel.
Baba benim. <laughs>
<laughs>
Vay arkadaş ya adamın şoförünü yapıyoruz be.
Sen öne geç, öne geç, korumamı, korumalığımı yap, tamam mı? Hadi okey.
Tamamdır. Bu arada bu arabanın da ruhsatını aldık. Ee, izleyebilirler, çok heyecanlıydı.
Aynen. Emre abinin YouTube kanalında arkadaşlar kartları ekledim şu anda. Gidip Emre abinin kanalından izleyebilirsiniz. O da aşırı macera ve aksiyon dolu bir videoydu. Mutlaka izleyin diyorum. Şimdi.
Ahmet şuna bir bak la. Ana.
Abi. Öf yalnız E kırk altılar da dışarıda Most Wanted Edition.
Fena.
Fena her yerde.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Helikopteri de aldık mı? Yani cidden hükmümüzü, hükmümüzü süreceğiz
Mis.
Oldu bitti bu iş ya artık.
sunucuda. Yani arkadaşlar şu anda bu sunucunun en büyük ailesi biziz. Mutlaka hepinizi bekliyoruz bak, mutlaka. Yani şu anda ailemiz, bakın şuradan göstermek istiyorum size. My Family. Buradan açıyorum. Şuradan şöyle hemen isimleri hızlıca göstermek adına şuradan şöyle. Ailemiz şu anda üç yüz on yedi kişi. Bu videodan sonra hepinizi bekliyorum. Canlı yayınlarda sizlerle birlikte oynuyoruz yani. Mutlaka diyorsunuz ki işte Assetto videolarına gelelim. İşte G T A beş gerçek hayat serisine ben de katılayım. Abi burada G T A beş Grand Roleplay'de sizlerle birlikte vakit geçirmek için böyle bir eğlenceye başvurduk. Sağ olsun yanımızda şu anda odada takipçilerimiz falan da var. Onlar da bizi dinliyorlar şu anda. Yani onları da belki oyuna çağırabiliriz şu anda, belli olmaz. Güzel bir ak-, aksiyon dolu güzel bir video sizleri bekliyor. Şöyle spoiler'ı verdim yani böyle atlamadan izleyenler için.
Şimdi kardeş, bankadan paramızı birleştirelim.
Sezer abi.
Helikopteri seçelim.
Birleştirelim abi. Hı hı.
Kaç para bilmiyorum. Paramızı birleştirelim. Gidelim bir helikopter beğenelim.
Abi çanta almayı unuttuk. Var mı? Bagaja koydunuz mu?
Var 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 var.
Abi
Ben hallettim, ben
Var.
ya.
hallettim. Rahat ol, rahat ol.
Abi.
Şey diyeceğim.
Ben böyle şeylerde hep heyecanlanıyorum Sezer abi, biliyorum.
Helikopterle de evimize gelelim. Havuzun kenarına inelim.
Sezer abi peki bir şey soracağım. Bizi niye böyle tenha tenha yollardan götürüyorsun abi?
Kardeşim bankada
Yoksa bizi mi soyacaksın?
Ha?
bankada paranız var daha cebinizde değil, o şey yapmıyor. Ahmetciğim şimdi ana yoldan götüreyim de arabayla dikkat mi çekelim?
Tamam abi doğru diyorsun ya. Arkadaşlar bu arada
Şu arabanın caddeye çıktığı zaman dikkat çekmeme olasılığı var mı? Bir bak bakalım.
yani şu arabanın üstündeki kaplaması iki buçuk milyon lira paraya kıydık yani.
Yani bu araba zaten dikkat çeker.
Ben size o kadar diyeyim. Bankaya geldik.
Kardeş.
Nakit parayı şöyle bir elimize alak abi ya. Vallahi.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak akar biliyor musun? Ben sana bir şey diyeyim mi? Emre abi hiç bu kadar parayı bir anda çekmemiştim. Bizim başımıza inşallah bir bela bir musibet gelmez ya.
Yok kardeş ne gelecek ya. O bu arabanın ruhsatını aldık, rahatladık. Daha da başımıza bir iş gelmez.
Tamam şurada şöyle Sezer abi sen de şeyde ol abi. Bir sıkıntı böyle bir kes etrafı.
Ben tetikteyim her zaman biliyorsun, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Ahmet.
Emre abi efendim.
Ahmet bir gelsene.
Geldim abi.
Çaktırmadan benim arkama doğru bak.
Onlar kim lan?
Oy.
Bankanın önünü kesmişler. İki erkekler.
Abi hiç temiz tiplere benzemiyorlar. Şöyle yapalım.
Abi direkt bankayı bak maskeleri takmışlar.
Bankaya girelim ama ben bizim aileyi çağırayım.
Ha?
Gelsinler ne olur olmaz. Tipleri görüyor musun tipleri?
Aynen.
Abi bunlar var ya. Polis polis yok mu burada? Abi burası da kasabanın tam ortası Emre abi. Burada.
Ahmet siz içeri girin, ben kapının önündeyim. Siz girin.
Tamam abi.
Tamam. Bunlar belki habercidir.
Yani.
Çağırmıştır. Kalabalık şey geliyordur belki. Çünkü bak neden biliyor musun?
Abi ben.
Bak normalde bir şey olmaz. Geldiğimiz arabaya baktılar. Şimdi haber verirler diğerlerine.
Aynen abi.
Paralı birileri geldi bankaya diye.
Abi biraz sessiz konuş. Sessiz. Sessiz konuş. Duyarlar.
Paralı araba geldi bak. Zengin arabası geldi. Arkadaşlarını çağırırlar şimdi.
Bunlar o tip zaten ya. Abi bakıyorum bunların tipine.
E hadi girelim içeriye. Girelim. Ben bütün şimdi aile tesisinden çağıracağım herkesi.
Tamam girelim abi. Tamam çağır abi sen herkese.
Sevgili ekip ailesi. Daha önce bahsettiğim olay gerçekleşti. Anladınız siz onu, tamam.
Abi çekelim tüm parayı.
Şimdi baba hangisine basıyorduk? Replenish değil mi? Ben hep karıştırıyorum.
Yok withdraw.
Yok o şeydi. Withdraw diyeceğiz.
Withdraw. doksan altı otuz altı arkadaşlar yaklaşık yedi milyon yedi yüz elli bin lira parayı Üstüme çektim.
Hacı dört milyon sekiz yüz var şu anda üstümde. dört milyon sekiz yüz dolar. Şimdi sen bana ver abi.
Tamam ben de sana vereyim abi. G'ye bastık. Basic Actions. Cash the money. sekiz milyon yüz doksan dört yüz yirmi üç.
Ver abi hepsini.
Emre abi üstümde sıfır dolar kal.
Geldi. on üç milyon para oldu. on üç milyona da bir helikopter alırız artık herhalde.
Abi alırız. Çantaya şurada söyle dayı çantayı ayarlasın getirsin bak. Arkada arkada çant sen doldur arkadan kasaya doldur abi onları.
Kardeş ben parayı alayım geleyim şöyle çantadan da sıkıntı olmasın.
Tamam abi git al gel parayı. Git al sen gel parayı. Abi ya bir, bir anda bir içime. Sezer abi.
Ahmet adamlar adamlar geldi bizim. Karşıdakiler de toplanmaya başladı. Bir tane böyle ne bileyim bir şeyler olacak gibime geliyor ama dur bakalım.
Emanet çektim.
Para hazır lan, ne oldu?
Emre abi sen direkt arabaya atla bak.
Tetikteyiz.
Tetikte ol bak.
Emre tetikteyiz.
Vallahi.
Bekle bekleyin. Ben bir dışarıya kolaçan edip size haber ediyorum hemen.
Tamam abi gel Emre abi.
Bineyim arabaya direkt artık.
Abi sen arka koltuğa atla.
Sakin görünüyor. Gelin.
Arkaya atla.
Biniyorum biniyorum ben biniyorum.
Bin arkaya atla.
Bin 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 bin.
Kapı kilitli.
Aha silah çekti, silah çekti.
Açık açık açık.
Saklandım.
Silah çekti. Abi paramızı çalacaklar, paramızı.
Saklandım saklandım.
Abi mermi. Öldü, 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 öldü. Öldü.
Bin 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 bin.
Bin abi bin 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 atla atla atla. Abi paramızı çalacaklar, çabuk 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 Sezer abi. Kapıyı açın, kapı kilitli. Hah.
Ama Emre kitlemiş korkudan ne yaptığını
Bindim bindim.
Abi ne yapıyorsun? Senin yüzünden binemedim
bilemedi ya.
Bindik.
ya.
Bine... Aa ne olmuş, binememişim.
Adamlar öldü. Abi gel.
Emre.
Tamam bindim bizimkilere. Bindim bindim, para bende.
Tamam abi. Tamam abi bak.
Geliyorum geliyorum. Siz gidin.
Abi aksiyona bak ya.
Kaç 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 kaç.
Paramızı çalacaklardı ya.
Vay arkadaş neymiş ya.
Sıkıntı yok, geldik geldik.
Abi şurada bir durup soluklansak mı Emre abi, iyi miyiz? İyi miyiz?
Dur bir dur şöyle bir kenara bir geçelim.
İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok.
Gelin gelin.
Abi bir toparlanak bir konuşak ya.
Gel bir. Gel şuraya bir duralım.
Abi gözünüzü seveyim, durun bir.
Şu ortaya geçeyim.
Dur abi.
Ben geliyorum bizimkilerle ha.
Herkes etrafımızda korusun, dikkat edin.
Tamam abi. Abi bakın mermim bitti, mermim bitti.
Geldim.
Emre abi geldin mi? Bak paraya bak, para sağlam mı, çantanın içine bak.
Geldim kardeş. Kardeş hiçbir sıkıntı yok parada.
Abi sen korkudan ne yaptın öyle ya? Ben anlayamadım ya.
Kanka para burada, sıkıntı yok. Ben orada heyecan yaptım, arabaya binemedim biliyor musun?
Tamam atla. Abi sen var ya ne kork... Ya bak tam bir şey demiyorum, abimsin yani. Allah Allah ya.
Oğlum canımdan değil aile parasından korktuğumdan.
Tamam binin şu arabaya hadi binin.
Allah Allah tamam atla ya.
Binin ya binin.
Tam da pistte durduk ha. Uçaklar uçuyormuş.
Abi aynen öyle. Sezer abi.
Yok, sıkıntı yok, bu pist kullanılmıyor.
Şimdi şu helikopterce gidelim. Abi aksiyonumuzu yaşadık. Daha bunlar peşimize bela olamaz herhalde. Demek ki bunlar amatörmüş ya. Ben de şey sandım abi. Dışarıda.
Ama adamlar birilerini arıyor bak sürekli.
Ama az daha az daha oyalansaydık ne olacaktı sence?
Abi az daha oynansak para
Kalabalık olacaklardı.
Ben sizi bekledim ya dışarıda.
bitecekti.
Dışarıda sizi beklerken habire
Abi don...
Hı.
telefonla konuşuyorlardı.
Don...
Oha.
Donuma kadar param yok şu anda. Vallahi o parayı çaldırsaydık fakirdik yemin ediyorum. Şimdi şuradan şöyle helikopterimizi şu dayı oğlundan alacağız.
Evet. Hadi bakalım.
Emre abinin ekranına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Emre abinin ekranını açtık. Emre abiden satın alacağımız için parayı da ona verdiğim için.
Oo beyler.
Abi yalnız bu güzel.
Görüyor musun Ahmet?
Oğlum bu da iyiymiş lan.
Abi ama iki kişilik bu Emre abi ya.
İyiymiş ama iki kişilik. Bakalım başka var mı?
Bize
Manevrası güzeldir ha.
Oo kamera
Aa dört kişilik bu ya.
Oha!
Abi Emre
mamara.
Lan bunun silahı çalışıyor mu ki?
abi bir dakika. Abi bir dakika.
Abi tipi güzel de sanki ne bileyim ya.
Bir dakika. Emre abi yanlara bindik.
Hı.
Tamam mı? Arkadaki yanlardan da silahlarla taraya taraya mevzuya girmemiz yok mu?
Şurada.
Aynen öyle.
Bu kamera lan Umut.
Evet abi.
Kameraymış o aynen.
He, kamera.
Gece görüş kamerasıdır o.
Oo, on
Oo.
Oy.
milyon.
Yalnız var ya.
Emre bu olsun lan. Şş. Emre bunu
Abi şunun rengini bir
V I P.
alak mı lan?
siyah yapsana. Siyah soldan bir siyah yap bakayım.
Bir siyah yap.
Yok be.
Aa yok ya yok.
Yok be, bozdu be.
He.
Olmadı.
Bozdu.
Heh.
Ya yok.
Abi erkek rengi ya mor ne bizim.
Ya. Bilemedim.
Bunu geçek. Dur bakalım başka ne varmış.
Bunları geç abi.
Aa bu uçak.
Bunu şeyde,
Bunları geç.
Geç abi.
Geç hocam.
uçakla işimiz yok.
Helikopter arıyoruz.
Bunu da geç.
Yok. Yok.
Geç abi, geç abi.
Değil.
Değil mi? Ne oldu bunlar?
Bu da değil.
Elimizde yok.
Bu da olmaz.
Elimizde yok.
Geç abi.
Bu da olmaz.
<laughs> Elimizde.
Allah.
O
Oğlum elinize verin.
Dur.
e işte ya ama bu da hmm.
Aa yok abi
Yok abi ya.
Sinek ya.
ya.
Oğlum bunun her yeri cam.
Diğer dokuz milyonluk daha iyiydi.
Kurşun atsalar
Geçiyorum.
Beyaz yap şunu bir.
kafamızdan gelir.
Abi bu sivrisineğe benzemiyor mu Emre abi?
He. He la <laughs> geçiyorum ben bunu. Eh.
Dur.
Aha dur bir dakika.
Aa.
Beyaz yap bunu bakayım.
Oğlum.
Beyaz yap.
Yok bu değil. Bu değil. Bu da değil. Hı, eh.
Aa.
Abi
on bir milyon
Ya oğlum
Yok ya.
zaten bu.
bu da güzeldi aslında.
güzel
Dur bak.
Öbür önceki daha iyiydi bundan ya.
abi ya.
on bir milyon buna verene kadar öbürünü alırsın.
Hatta bu da güzeldi.
Geçiyorum.
Geç abi.
Oy.
Oo!
Oy.
Oo.
Oy.
Oğlum.
Oğlum bu ne?
Abi bir dakika.
Dur. Aklıma ne geldi?
Abi dur renkleri gez renkleri.
Al.
Oy.
Aa abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oğlum.
Kırmızı beyaz bizim aile kıyafetlerinin rengi zaten. Bir de kırmızı
Evet.
Aynen on numara
beyaz.
Koltuklara bak koltuklara.
oldu.
Emre abi hiç konuşma. Kaç paramız var? Alabiliyoruz mu?
Var on üç küsür var. Alayım direkt.
Al abi. Al, hayırlı olsun şahsımız hadi. Hadi bismillah.
Allah alıyor bak alıyor bak.
Oy.
Hadi hayırlı olsun.
Al abi. Aha nerede?
Hadi bakalım.
Aha aldık.
Nereden çıkartacağız? Gidelim alak. Arkadaşlar arabaya atladık şimdi, helikopterimizi almaya doğru gidiyoruz.
Kenardan.
Yalnız Sezer abi bak.
Kenardan uçak gelebilir.
Emre abi az daha canımız gidiyormuş. Arabanın arka camında kurşun var. Adam önden sıkmış. Senin az daha kafa
Uf.
Ana harbiden lan.
gidiyordu.
Harbiden lan.
Abi ya önden girmiş mermi arkadan çıkmış ya. Baksana.
Kafamın yanından geçmiş.
Abi ailemize hayırlı olsun be.
Arkadaş.
Yeni helikopterimize.
Kardeş şekil be. Kırmızı beyaz.
Abi ben süreyim abi.
Sen sürsene.
En iyi ben sürüyorum zaten helikopter işi.
Beyler biz de binelim gelin.
Aynen abi atlayın.
Bu bir binsin o.
Sezer abi git arabaya bin, tamam ıslanma ıslanma.
Oğlum.
Abi şimşekler çakıyor, şimşekler çakıyor.
Islanmayın. Bir kişi daha gelsin bakayım bir.
Abi bak çalıştırdım. Gelen gelsin, atla çabuk. Helikopterin içini ıslatma.
Başka biniyor mu herhalde.
Yo yo binemi, arabaya bin, arabaya bin. Kalkıyorum.
Tamam bas. Dört kişilik.
Abi gökyüzüne bak ya Emre abi, şansımıza bak.
Yapıştır. Oğlum yıldırım.
Abi yıldırım.
Yıldırım şimşek. Helikopter. Tehlike.
Oha. Abi gökyüzüne bak.
Uf. Şu anda İngiltere'de yağmur yağıyor büyük ihtimalle. O yüzden sunucuda yağmur yağıyor.
Evet olabilir. Çünkü gerçek hayatta saat birebir aynı orada. Ona göre yapıyorlar.
Hava durumu da aynı. Mesela kar yağınca kar yağıyor gibi.
Emre abi rota çizebilir. Oha!
Ne diyeyim?
Oyun aydınlandı. Çiz abi.
Çizdim baba. Evimiz şurada.
Tamam abi gidiyorum. Ufaktan ufaktan.
Ahmet abi tekerlekleri kapat.
Emre abi.
<clears throat> He kardeş.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bak çok kötü, çok kötü, çok zevkli de yalpalanıyoruz abi ya.
Heh, zevkli mi?
Rüzgardan çok etkileniyorum. Alabora bak.
Oğlum dikkat et lan, dikkat et.
Abi, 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 abi.
Oğlum düşürme bak, on iki milyon verdik. Abi. on iki milyon verdik.
Abi.
Oğlum nasıl lan öyle?
Abi tamam.
Oha.
Kontrolü yakaladım abi, tamam. Tamam kontrolü yakaladım. Abi. Abi.
Nasıl şimşek çakıyor lan öyle?
Abi felaket şimşek çakıyor.
Yıldırım düşmesin lan helikoptere.
Abi inşallah bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Emre abi ağzından yel alsın ya.
En fazla.
Bak yine başladın şey şey konuşmaya. Zaten şey bankadan önce de bir şeyler söyledin. Korkutuyorsun beni.
Dikkat et, dikkat et.
Abi çok hızlı bu.
Oy.
Yavaş. Bak orada park yerimiz var zaten.
Aha geldik.
Dikkat et.
Tamam gördüm abi.
Sakin sakin Ahmet. on iki milyon Ahmet.
Abi kontrol. Abi kontrol gözümden korkutuyorsun bak beni, dur.
Kolay kazanamadık biz bu parayı. Kazanmadık, kazanamadık.
Abi. <laughs> Dur bak abi zaten
<laughs>
Tekerlekleri aç abi.
şey oluyor.
Tekerleri aç. Tekerleri aç, daha sakin olur. Heh.
Hadi bakalım. Hadi inebileceğiz mi?
Sakin lan, ağaç var.
Abi, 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 abi.
Ahmet on iki milyon.
Abi duman çıkıyor.
Duman çıkıyor.
Ahmet Usta'ya söyleriz. Ahmet Usta.
<laughs> Ahmet ağzına sıçayım.
<laughs>
<laughs> Güzel sert bir iş oldu.
Abi bak kafa basık oldu, fark
Ahmet abi.
Oğlum spor otomobili alıp da beşinci kilometrede perte çıkaranlar var ya.
ettin mi? <laughs> Abi çok zevkliydi. Arkadaşlar eğlencenin dibine vurduk.
Aa, kendi yerine geçti lan.
Ben yeniledim, ben yeniledim.
Abi biri şey yapmıştı, select select yapmıştır.
He tamam. Güzel.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Islandık bak sizin için yağmurda ıslandık. Ve size son bir hareketle videomu sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de ailemize gelip bakın buradaki şu anda Emre abi ve Sezer abi dışında herkes bizim takipçilerimiz, mutlaka sizler de gelip videolarda oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.